Arkadaşlar ben eve hemen hemen bir saat oldu çıkalı. Şöyle marulumu doğrayayım, yıkayayım güzelce gene. Dediğim gibi soğanım var arkadaşlar. Balkondaki yok kovalarındaki soğanları çıkardım artık. Baktım oklanmaya başladılar. Şöyle bir de benim adam dün akşam işten gelirken ciğer almış. Tavuk ciğeri. Onu güzelce doğradım. Yıkadım arkadaşlar. Şöyle makarna suyuna koydum. Suyu sarsın diye. Dediğim gibi işte marulum artık bir salata, iki salatalık daha marulum var. Yeter. Bunları yıkayayım arkadaşlar. Güzelce gelen kabıma şöyle. Arkadaşlar ciğerimi tavaya koydum. Sobamın üstünde pişireceğim. İnanır mısınız? İstanbul akşamüstü soğumaya başladı arkadaşlar. Yağmur yağacak. Böyle arkadaşlar marulumu da doğradım. Suyu sarsın diye onu da şöyle makarna suyuna koydum. Bunları da arkadaşlar tavuklarıma vereceğim biliyorsunuz. Artık beni az çok yani biliyorsunuz, tanıyorsunuz arkadaşlar. Tavuklarım da olduktan sonra bunları kesinlikle çöpe atmıyorum. Tavuklarıma veriyorum onu da. Onları yani. Böyle arkadaşlar ciğerimi de sobamın üstüne koyayım. Sobaya da kömür attım. İnanır mısınız arkadaşlar? Hava birden soğudu. Ortalık biraz karardı yani. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Hava da bayağı karardı. Sobamın üstüne bunu da şey yapsın. İnşallah pişer. Yanına da bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Bir de çorba yaparız. Allah'ın bereketini versin. Daha ne yapalım arkadaşlar? Böyle bu şekilde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava bulutlu, soğuk. Akşamleyin daha fazla soğudu. Buz gibi oldu gene, bilmiyorum. Burası ormanlık olduğundan mıdır? Esiyor gene. Oo. Mancarlarım çok güzel çiçek açtı. Oh. İnşallah tohum da tohumlanır arkadaşlar. Tohumlarını alırım inşallah. Oo, soğuk soğuk. Buz buz. Buz gibi. Biberlerimin son hali. Biber fidemin. Şu beyaz şöyle arkadaşlar bakınız. Üç yaprak açtı. Açtı öyle. Şurada marul tohumum var. Bakın arkadaşlar kara kargalar ne yapıyorlar ya. Kargalar ya. Of, yapacak bir şey yok. Şurada patlıcan tohumu arkadaşlar. Bakın. Patlamaya başladı. İnşallah sıcakları gördükçe büyüdürüm arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunda daha bir şey yok. Bu patlamadı da. Bunda da dolma biber tohumu ektim arkadaşlar. Şunlar da semizotu.
Şöyle poşet geçiriyorum. Şöyle de ablam dedi sağ olsun poşet geçir kızım dedi. Valla poşet geçince arkadaşlar böyle saray gibi aynı buhar yapıya bitiriyor. Bakın bunu bir günde patlattı yani. Çok değil. 2-3 gün durdu poşetten kapalı böyle bu şekilde. Ama biberim ta patlamadı ya. Şöyle bakın domatesleri de aynı poşete geçirdim. Bunlar da şöyle patlamaya başladı. Onu da poşetten çıkarttım, şöyle yana koydum. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bakın buralara da salatalık çekirdeği koydum. Böyle onlar da bitmeye başladı. Bir iki tane de kızartma kabak tohumu koydum arkadaşlar. Artık hangisidir bilmiyorum. Çıkınca belli olur. Böyle arkadaşlar. Bu da acı biber tohumuydu. Allah, çorba gibi karıştırdım. Biberi, salatalığı, malatalığı hepsini içine ektim arkadaşlar. Şu da roko. Ot değil arkadaşlar. Onu da bıraktım orada. O da bitmiş. Böyle değerli takipçilerim. Şuraya da marul ektim. Ben buna marul ektim. Arkadaşlar sizlere ara ara gösteriyordum hatta. Bu marul fidem inanır mısınız? Diktiğim yerde de kartalmış gibi. Yani hani derler ya, soğuk yakmış derler. Ne uzadı. Hiç yani şey yapmadı marul fidem. Yani resmen ufacıkken kartalmış ya. Bilmiyorum, soğuktan uzayamadı da. Böyle arkadaşlar. Buraya da daha bir hafta oldum ekeli. Şu araya. Ama bu tarafını tohuklama yolaklayamadım, verdim tavuklara. Böyle arkadaşlar. Burada marul tohum fidem var. Tohum ektim buna da. Bakın. Bu da artık azıcık daha boyusun da. Hemen hemen arkadaşlar 2-3 gün daha duracak. Ondan sonra nasip olursa dikeceğim. Şöyle buraya da dedim ya sizlere, dolmalık biber tohumu buraya da saçtım ama daha hiç patlamadı arkadaşlar. Bu da patlamadı. Böyle değerli takipçilerim, çamaşırlarım gene her yerde. Of. Dut ağacımız güzel yapraklarını açtı. Ama buz gibi arkadaşlar. Ciğerim kavruluyor arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdım kaşığımla. Yani kepçe, kepçe deriz arkadaşlar biz köylerde. Allah'ım. Tahta kaşığımla. Bakınız arkadaşlar, suyum kaynadı. Demek ki dışarısı o kadar soğuk ki bu kuyumun kaynadığına göre. <laughs> Yani o şekilde soğuk. Sobamın yaktığına göre arkadaşlar. Ben en aşağı Abdullah biz hemen hemen 2 haftadan beri soba yakmadık değil mi oğlum? Yakmadık. Aynen.
Sobamız ama hava gene soğudu. Birden soğudu arkadaşlar ya. Sabahtan iyiydi hava. Ama öğleden sonra buz gibi oldu gene. Abdullah şu işi yaksın oğlum. Arkadaşlar ciğerim iyice suyunu çektirdim. Şu ışığa kanacım karanlık gözüküyor. Bakın kupkuru ciğerimi. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar?
Yardım ister misin?
He.
Ver bakalım. Kaşık yok mu burada?
Gel yok. Bismillahirrahmanirrahim. Dok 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 dok. Tamam yeter. Dur bakalım. Azıcık daha koy, azıcık daha koy. Dur. Tamam oğlum.
Bitirelim mi?
Tamam yeter yeter.
Tamam. Başka?
Soğanı da dök içine.
Hepsine.
Ha. Arkadaşlar bir tane kuru soğan doğradım. 3 diş sarımsak doğradım. Ben gel buraya. Bir de yeşil biber, büyüklerinden bir tane yeşil biber arkadaşlar. Bakın dur oğlum. Domates kullanmadım arkadaşlar. Sosum vardı.
Yağ.
Sostan koydum içine. Yağ da dök oğlum.
Yağ çok pahalı, az atayım.
Koy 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 koy. Koy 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 koy. Dolandıra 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 koy. Yeter. Heh, tuzunu da götür bak. Adanacığım. Kapağını da kapatalım.
Pul biber, karabiber.
Ha, pul biber götür. Karabiberimiz bitmiş.
Tamam.
Heh. Az daha dök. Yeter. Sosta da tuz var ya. Az da pul biber at oğlum.
Pul biberi biraz çok atayım. Hani babam köye gitti ya.
Tamam at. He. Bu arada arkadaşlar eşim köye gitti. Yeğenimle abimin oğluna sağ olsun o götürdü. Yani şu anda yoldalar.
Tamam.
O yüzden yani evde baba yok.
Evet.
Bize sorarsanız arkadaşlar siz niye gitmediniz diye. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ben rahatsızlığımdan dolayısıyla eşim beni hiç kıpırdatmadı yerimden. Benim de gidesim yoktu. Tabii ki ben anacığımı da göremedim ama Kurban Bayramı'ndan beri ne yapayım arkadaşlar, rahatsızım. O yüzden ne kadar da kendi araban da olsa yani otururken falan sıkıntım olacak giderken. Az çok da 7-8 saat yol arkadaşlar. Ha, şahıs kendi arabayla 6 saatte gidiyorsun ama yollar da çok kalabaymış herhalde.
Eşim köprüde işte İstanbul'un çıkışında aradı. Çok kalabaydı dedi. Böyle arkadaşlar.
Derdine derman.
Uşaklarımı da göndermedim. Paşam zaten benden ayrılmaya. Abla şunun kapağını kapatsa üstüne.
Tamam.
Büyüklerim de çalışıyor arkadaşlar. İzini yok. Esma'mın da izini yok. Hakan'ımın büyük olanın da izini yok. O yüzden ver yani ben uşaklarımdan bırak aldım. Nasip olursa, bir şey olmazsa kurbana İnşallah arkadaşlar. Tabii ki önce Allah'ımızın sayesinde bakan bela gaza olmazsa arkadaşlar, ömrümüz yeterse kurbana gitmeyi düşünüyoruz. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Zaten Perşembe günü gidenler işbaşı yapacak, geri dönecek. Okullar falan kapanmadı. Cuma, Perşembe açık yani her yer. O yüzden gerek yok dedim. Kıpırdamadım arkadaşlar yerimden. Böyle değerli takipçilerim. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Gülsen'in gördüğünüz gibi yüzü gözü şiş. Böyle bu şekildeyim arkadaşlar. İnanır mısınız? Yani yemekten içmekten değil, ilaç da kullanıyorum. İlaçlar da beni çok etkisini gösterdi arkadaşlar. Böyle bu şekilde yüzüm fena şişti. Ellerim falan şiş arkadaşlar. Böyle bakın şuralarım falan şiş yani, ellerimin üstü falan. Yürüyüş yapıyorum. Paşamla tabii ki buradan yürüye yürüye gidemiyorum. Eşim sağ olsun götürüyor bizi oraya kadar. Özgecan Parkı diye bir yer var burada arkadaşlar, Göktürk'te. Göktürk'te Özgecan Aslan Parkı. Rahmetli burada da anlıyoruz onu rahmetle, güzel kızımızı. Böyle arkadaşlar, mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın. O yavrumuzu da arkadaşlar. Orada böyle dümdüz, yani yapandan da yaptırandan da Allah bin kere razı olsun parkı. Devletimize yani hani derler ya arkadaşlar, güç kuvvet yetmez. Devletimize, milletimize zeval vermesin Allah'ımız arkadaşlar, güç kuvvet versin. Orada yürüyüş yapıyorsun. Dümdüz o alan park. Yani düz alanda yürüyeceksin dediler arkadaşlar. Ha buradan yürüye yürüye giderin. Gidemesine de ama yokuş var. O yüzden sıkıntı oluyor benim için. Dümdüz yolda yürüyeceksin arkadaşlar. İki akşamda bir, üç akşamda bir oraya gidiyoruz. Götürüyor eşim sağ olsun namazdan sonra. Ama şimdi ben gidemem. Salı akşama kadar gidemiyoruz. Çünkü köydeyken yürüyerek gidemem ben oraya. Böyle artık Abdullah'la buralarda yürüyüş yapacağım.
Düz alanda işte 5-10 dakika yürüyorsun arkadaşlar. Evde havada yarın yağmurlu herhalde. Biraz sıkıntı olacak benim için. Yağmurlu da yavuşta merdivenden inemiyorum arkadaşlar. Kayıyorum diye korkuyorum. O yüzden evde yürüyorsun yani, balkondan odalarda geziyorsun, oda oda. Böyle bu şekilde arkadaşlar evde sporumu devam ettiriyor. Hareket ediyorsun. Abdullah'ım da şimdi, o da okullar da yok bayram tatilinde. O da bana şimdi yardım eder. Böyle değerli takipçilerim, Gülsen'in hali bu şekilde. Nasip, her şeye nasip kısmet arkadaşlar. Ben yani günlük sizlere her akşam böyle iftar yemeğimi, iftar soframı, yemeklerimi, Allah'ım ne verdiyse onları sizlere beraber yapıp yiyecektik. Ama nasip olmadı arkadaşlar. Çünkü ağrım sızım çoktu. Gene aynısı. Ben haplarımı almazsam böyle sağlık ocağındaki doktor dedi, ağrın çok olursa yut hapları dedi. Hele bir tanesi böbreklerime zarar veriyormuş arkadaşlar. Onu dedi genellikle ağrın çok olduğu zaman yut dedi. Devamlı yutma dedi. O hapı da öyle yutuyorum arkadaşlar. Ama o hapı da yutmazsam ben hiç duramıyorum. O ağrımı yani o hap dindiriyor. Böyle değerli takipçilerim. Allah'ımız kurban olduğum Allah'ımız bundan aşağı etmesin. Ne yapalım arkadaşlar? Gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Ömrümüzün yettiği yere kadar gideceğiz. Böyle bu şekilde. Çok şükür Allah'ıma 800'leri gördük. Allah'ımın sayesinde. Tabii ki sonra sizlerin sayenizde. Değerli takipçilerim, ben bu kadar da olamayacağımı da yani hiç umut etmiyordum. Çok şükür Allah'ıma. Kurban olduğum Allah'ıma. İnşallah gerisi gelir arkadaşlar be sizlerin sayenizde. Beni sağınıza solunuza öneriniz arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Ben de yani evime bir katkı, oğuluşuma bir katkı yaparım. Olur yani benim için, yavrularıma. Böyle değerli takipçilerim, dediğimiz gibi sopa acayip yanıyor benim. Soğuk İstanbul, akşamüstü soğudu. İstanbul'da duranlar bilir. Yani burası Göktürk olduğundan, ağaçlık, ormanlık olduğundan mıdır bilemedim. Yani soğuk, buz, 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 buz. Kış yeni gelmiş, geri gelmiş diyelim yani. Böyle arkadaşlar, ben şimdi yemeğimi hazırlayayım. Bulgur pilavımı pişirirken telefonun şarjım da bitiyor. Şarjını da bulamadı Abdullah. Buna şarjı arayacak şimdi. Bitinceye kadar Allah kerim diyelim arkadaşlar. İnşallah bulgur pilavımı da yaparken gösteririm sizlere nasipse. Şimdilik hoşçakalın değerli takipçilerim. Arkadaşlar, tavuğumun içine yağ koydum. Bir tane ufak soğan doğradım, kuru soğan. Bir tane de yeşil biber doğradım arkadaşlar. Güzelce kavurayım soğanımla yeşil biberimi.
Arkadaşlar mecbur margarin kullanacağım. Çünkü tereyağı alamıyoruz. Çok pahalı. O yüzden margarin atacağım az bir şey içine. İnanır mısınız? Bu bilen bağlaşmış arkadaşlar ya. Hiçbir şey bilsem varılmıyor. Nerede bulalım artık o yağı biz? Şöyle arkadaşlar domates salçası attım içine. Şöyle de az bir şey şişede sosundan vardı. Onu bugün çalkalayacağım şöyle. Şöyle altını yarım tutalım. Bu yağ sıçramaktan çok korkuyorum arkadaşlar ben de. Bulgurumu da koyayım içine arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yüzüne çıkan suyu koydum. Sıcak suyu sobamın üstünden aldım. İçine tuz attım. Karabiber, pul biber atmadım arkadaşlar. Bir de yemek kaşığına değil, pardon, çay kaşığına dolmazsa işte çay kaşığına toz şeker attım arkadaşlar. Şöyle de bir iki tane maydanoz atıyorum içine. Bakın dalıyla atacağım. Hiç doğramadan koku veriyor arkadaşlar. Çok güzel koku veriyor. Bilmiyorum. Bunu şimdi bu kaynadı. Sobamın üstüne götüreceğim arkadaşlar. Çünkü yağı götür, tuzu götür, şeyi götür derken çok yoruluyor. Bura kaynatayım dedim, öyle götürün sobamın üstüne. Sobam da çok güzel yanıyor arkadaşlar. Bunu şimdi sobamın üstüne götüreyim. Sonra çorbamı halledeyim bura. Nasip olursa benim ocaklığımda tuhaf tuhaf yanmaya başladı. Zaten bozuk ocağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle pidemi çıkartabilirsem. Abdullah buraya gel. Sesini de kıs. Şunu çıkart baban. Azıcık ısıtalım, güzel koyalım fırına. Heh, gel. Heh, koyalım fırının içine. Azıcık ısınsın. Arkadaşlar pilavım bu şekilde. Koy oraya. Izgaraya koy. Izgaraya koy. Kapağını da kapatma.
İnşallah unutmayız.
Unutmaz. Kapağını kapatsak unuturuz. Arkadaşlar çorbam da şu kaşığımdan karıştırayım. Çorbam da bu şekilde oldu. Kıymalı yaptım arkadaşlar.
Bakın ciğer yemeğim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu da. Çayımızı da demledik. Çayımı az yaptım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi adam koya gitti. Gelse büyük oğlum gelse şimdi. O da içer. Esmam mı? Biz varız. Abdullah var, ben varım değil mi Abdullah? Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi çarşafımda şöyle yatan çarşaf vardı. Onu da şey yaptım arkadaşlar. Buraya dedim kurusun, sandalyenin üstüne koydum. Soba yanarken dedim kurur. Oh, Abdullah kaşık falan koysun. Hadi anacığım. Arkadaşlar salatamı da yaptım. Az yaptım. Tamam oğlum. İçine bir tane ufak domates doğradım arkadaşlar. Bir tane de salatalık cacık doğradım. Yeşil soğan falan derken böyle yeter. Allah bereket versin. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah kıtır kıtır olmuş ulay. Şöyle sonra ben seni şey yapalım, yumuşasana oğlum. Arkadaşlar bulgur pilavım bir tabacık da aşağıdaki orta kattaki komşuma gönderdim.
Anne, bugün 30 Mayıs mı?
Bakın. Bulgur pilavım tane tane oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ha?
Bugün 30 Mayıs mı?
Evet. Hı hı.
Şey,
31. Ciğerim de böyle bu şekilde arkadaşlar.
hayır.
Ne?
30 Nisan bugün. 2 Mayıs Pazartesi Ramazan Bayramı.
Abdullah! Tavuklar girmişler oğlum, 5 dakika kapat. Ha ha. Hadi. Aziz Allah. Girmişler girmişler, 5 dakika kapat. Çok şükür Allah'ıma. Aziz Allah. Akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Ah. Ramazan geldi. Bitti arkadaşlar. Ne zaman geldi, ne zaman bittiğini anlayamadık. Yarın son oruçlarını tutanlar tutuyor yani. Allah'ım Müslüman alemin bütün oruçlarını, niyetlerini kabul etsin arkadaşlar. Kurban oldum Allah'ım, nece nece Ramazanları bizleri kavuşturur inşallah.
Nisan yumurtaya yatıyor.
Say sen.
Tamam hepsi tamam.
Tamam sen.
Nisan yumurtaya yatıyor.
Bir şey olmaz, tamam.
Gireyim mi?
Ha say say.
İçeri gireyim mi?
Ha ha. Gir oğlum gir.
İçine gireyim mi?
Evet, her akşam nasıl yapıyorsun?
Taşı da go, tuğlayı da go. Tuğlayı da go ara bak. İyi sıkıştı o. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Çok şükür Allah'ıma. Kurban oldum Allah'ım, sana binlerce binlerce şükürler olsun. İnşallah bizlere daha nice Ramazanlar erdirsin Allah'ım, Mevlam. Arkadaşlar biz şimdi burada kapatıyorum. Tabii ki bu videom çok uzun oldu. Haklarınızı helal edin. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı sahurunuz olsun. Tabii ki bu gece son sahura kalkıyoruz arkadaşlar. Tabii ki ben tutamıyorum arkadaşlar. Bugün de kaldı ama tutamıyorum yine. Ne diyelim arkadaşlar? Diyecek bir şey yok. Allah'ım Rabbim işini işler. Başka ne diyelim? Mevlam bundan aşağı etmesin. Mevlam ne eylerse güzel eyler arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun değerli takipçilerim.